Arkadaşlar merhaba. Cihazımız Asus ROG Strix G733 CX model bir cihaz. Oyuncu bilgisayarı. i9 12900HX işlemcili, RTX 3080 Ti ekran kartı olan laptopun problemi şuydu. Müşterimiz cihazı bakıma verdikten sonra anakartın belli bölümlerine sıvı metal termal macunun uygulanırken akıtılması, ekran kartı chipsetinin üzerine uygulanan termal macunun problemli düşük ısı iletimi olan kalitesiz bir termal macun olması ve VRAM'lerin üzerine termal put uygulanması gerekirken kalın bir termal ped uygulanması ile ilgiliydi. Termal ped yüzeye termal ped kalınlığından dolayı çipin yüzeyine termal macunun temas aralığı açıldığı için tam temas etmediği için, yüzey teması olmadığından dolayı ısı problemi, FPS kaybı, VRAM'lerin üzerine uygulanan termal pedlerin kalınlıkları ve kalitelerindeki problemden dolayı VRAM'lerin frekans kaybetmesi, VRAM frekanslarında dalgalanma. Ekran kartına sıvı metal uygulanıp karta bulaştırıldıktan sonra bu sefer de termal macun uygulanarak kapatılması. Cihaz 1.5-2 GHz'lerdeyken 100-105 derecelere kadar ısınıyordu. Şu anda biz cihaza olması gereken termal ped bakımını olması gereken kalınlığında yaptık. Kaliteli termal pedi bulamadığımız için en ince termal pedi uygulayarak bir miktarda ezerek yerine alıştırarak uyguladık. Uyguladığımız termal pedler Ice Dragon Ultra 20 watt ısı iletimli termal pedlerdir. Bu ürün kaliteli bir ürün. Tavsiye ederim. Termal macun olarak ekran kart çipine Pulvark 20 watt termal macun uyguladık. İşlemcinin üzerine de yine Deniport firmasının 128 wattlık sıvı termal macununu uyguladık. Ice Dragon Liquid Metal termal macun uyguladık. Şu anda cihaz ekran kartı performansı olarak sabit 125 FPS. Aşağıda da göreceğiniz gibi ısı değerleri 86 derece GPU, 95 derece hotspot sıcaklığıydı. Hotspot 105, 106, 110'lara doğru gidiyordu. GPU 98 derecelere falan geliyordu. Daha sonra buradaki FPS'ler 40-45 FPS'lere kadar düşüyordu. Devamında GPU frekansımız sabit 1.2, bellek frekansımız sabit 3 GHz olarak çalışmakta. Bu ekran kartı tarafı ile ilgili meselemizde. İşlemci ile ilgili meselemize bakalım.
Şu anda halihazırda işlemci boşta, yük altında değil. 30 MB cache belleği olan i9 12950HX işlemci. Şimdi sensör bölümünü açalım programdan. Stres kararlılık testine girelim. Şu anda gördüğünüz gibi boşta 63-64 derecelere kadar düşürdük. Boşta 90, 92, 95 derecelerdeydi. Tam yük altında cihaz çalıştığı zaman kendini kapatıyordu. Şu an tam yük altında işlemciyi çalıştırıyoruz. İşlemci gördüğünüz gibi throttle stop yapıp düşmüyor. 3.50 GHz'lerde devam ediyor işine. Tam performansla çalışıyor. Stabilizasyon problemi yok. Cihazın bir diğer arızası iki RAM aynı anda görmemesiydi. İlk RAM slotunda bir arıza vardı. Orada bir sıvı temas ve oksidasyon gördük. Sıvı metal kalıntısı da vardı. Onlar da temizlendi. İki RAM ile birlikte çalışabiliyor cihaz şu anda. Bir diğer arızası da bunları yaparken batarya soketini kopartmışlar ve batarya şarj hattının SDA SCL sinyalleri çıkmıyordu. Şimdi o arızayı da gidermek için tekrar sökeceğiz cihazı. Arızayı da giderdikten sonra müşterimize teslim edeceğiz. Şimdiden hayırlı olsun.